Suzuki T S'miz de sonunda dükkana döndü. Bundan sonraki videolarda bu projeye devam edeceğiz. Şöyle yanına bir tane de X T üç yüz elli geldi. X T'yi buraya aldık. Biraz sabırsız, o hemen boyadı. Onun videosunu çekemedik. Şimdi T S'yi de söküp projeye başlamadan önce griye çevirmek için sadece sprey boyayla bir boyayacağım. O şekilde muayeneye sokacağım. Ruhsata gri işleteceğiz çünkü. Onda lastikleri geldi. Diğer sipariş ettiğim parçalar var. Onları da bekliyoruz. Sıra sıra hepsi geldikçe sökmeye başlayacağım. Ama ilk iş bu şekildeyken, yani her şeyi toplu aktif haldeyken bir muayeneye sokup tamamen plakalı hale getireceğim. Bunu da orijinal toplamayı düşünüyordum ama şu anda vazgeçtim. Scrambler tarzına çevireceğim. Bir tane orijinal burada var. Bunu da modifiyeli şekilde toplayacağız. Şimdi sprey boyayla griye boyuyoruz. Evet, başladı. Bir buçuk dakika oldu. Boya işlemi bitmek üzere. Motor bu halde. Şimdi zaten şu plastik parçaların hiçbirini kullanmayacağım. Bu sele de değişecek. Sadece depoyu kullanacağız. O yüzden depoyu düzgün şekilde boyayacağım ama şimdilik muayeneye gri şekilde sokup hani ruhsatı griye çevirmek için önce bir böyle boyuyorum. Depoyu daha sonra temizleyip tekrar boyayacağım. Bu parçalar ise hiçbir şekilde kullanılmayacak. T S'nin yarım saat sonraki hali şu şekilde. Parçaları boyadık. Depoyu da boyadık. Yalnız sonradan pişman oldum. T S yazısını geri çıkarmaya çalışıyorum. Şimdi muayeneden geçecek hale geldi yani gri olarak. Ondan sonra söküp kullanacağım parçaları düzgün şekilde tekrar boyayacağım. Depoyu da spreyle boyadım. Tinerle silip en son tekrar düzgün bir otoboyası atacağız. En son halini o şekilde alacak. Bu geçici oldu. Şimdilik toparlamaya geçiyoruz. Birkaç saat içinde boyayıp kurutup topladık. Siyah gri yaptım. Ruhsata da bu şekilde işlenecek. Proje halde bittiğinde siyah gri olacak. O yüzden şimdilik ruhsat hazırlığını yaptık. Yarın da lastiklerini takarım. Aynalarını takarım. Sonra muayeneye hazır. Muayeneden sonra parçalayıp kesip biçmeye başlayacağım. Yeni lastiğin deseni böyle. Eskisiyle aynı marka ama biraz daha yola uygun bir lastik aldım. Çünkü şehir içi de kullanacağız. Sadece arazi için değil. Yani motocross'tan çıkıp scrambler'a dönüyor. Ön lastik takıldı janta. Sökmüşken balatayı da kontrol ediyoruz. Balata iyi durumda. Şu et kalınlığı yeterli. Şimdi bunu sadece balata spreyiyle temizleyip geri toparlayacağım.
Frenleri temizleyip ön lastiği taktık. İstediğim görüntü oldu. Şimdi arka lastiği sökeceğim. Motorun arkasını kaldırdım. Arka balatanın da durumu çok kötü değil aslında ama yüzeyi bozulmuş. Bir temizlik yapıp zımpara yapacağım. Geri takacağım. Şöyle et kalınlığı olarak bayağı bir iyi. Ama yüzeyi parlamış. O yüzden iyi tutmuyor. Hem jantın için hem de bunu temizleyip tekrar takacağım. Son basamak olarak aynalar da takıldı. Şu sprey boyayla ve şu anki haliyle oldukça çirkin görünüyor. Mavi hali bundan çok daha güzeldi ama şu anda çirkin ördek yavrusu. Büyüyünce kuğuya dönüşecek. Yarın sabah muayenemiz var. Belki bu sabah yeni rengin faturasıyla beraber muayeneye girdim ve gri siyah olarak işlettim. Şimdi bu parçaları sökmeye başlayacağım. Deposu gri olacak, çamurluklar siyah. Geri kalanına söktükçe karar vereceğim. Şasiyi boyayıp boyamama konusunda. Biraz paslı yerler var ama çok kötü durumda değil. Belki aynı renge boyarım sadece paslı yerleri veya tamamen rengini değiştirebilirim. Şimdi koltuğu sökerek başlıyorum. Bu, bu kısım en çok çamur alan yer olduğu için bayağı bir kirli. Temizleyeceğim. Zaten bir yerden sonrasını keseceğim. Biraz benim için fazla uzun. Selenin geldiği yeri hesaplayıp ona göre arka tarafı temizleyeceğim.
Tam olarak nereden keseceğim? Şu anda belli değil. Hani depoyu ve seleyi tekrar koyup ona göre belirleyeceğim. Şu kısmı tutabilirim. Çünkü buradan içeriye çok çamur atacak onları sökersem. Hava filtresi dahil olmak üzere bayağı bir çamur içinde kalacak. O yüzden arkayı bu şekilde çıplak bırakacağım. Şu kulakları taşıyacağım buradan çünkü buralara bir şey gelmeyecek artık. Onların işi tamamen bitti. Şimdi bu arka çerçeveyi çıkardım. Yeni çamurluğu da geçici bir taktım üstüne, yani şekli görme açısından. İstediğim boya geldi, istediğim gibi bir görüntü oldu. Şuraları tamamen tıraşlayacağım işte. Bu havadanlığı korumayı düşünüyorum. Burada en azından ufak tefek bir şeyler koyabilirim diye. Egzozun boyu da tam çamurlukla aynı hiza gibi kaldı. Şimdi sökme işlemine, parçalamaya devam edeceğim. Yani şu üzerinden de iki tarafı birbirine bağlayıp hem buraya sağlamlık verme açısından hem de motorun arkasını çekerken böyle kullanmak için bir sap gibi, yani kol gibi bir şey yapacağım. Arkaya birinin de tutunmasını sağlar.
Aslında buna gitsin Mercedes.
Önceden bir sürü ek olduğu için tesisatı sök sökemiyorum. Yani bloğu da sökmemeye karar verdim. O yüzden üstüne temizleyeceğim. E, şaside renk değişikliği yapmayacağım bu sebepten. Sadece orijinal rengine geri boyayacağım. Motoru da temizleyip de boyayacağız. Bunları hep üstünde yapmaya karar verdim. Şimdi bunun için bir karışım yaptım. Bu bulaşık deterjanı ve benzin karışımı. Şu özellikle pis ve yağlı olan bölgeleri bununla temizleyeceğiz. Önce bir bununla fırçayla bayağı bir temizleyip sonra benzinle tekrar temizleyeceğim. En sonunda deterjanlı suyla güzelce bunu arındıracağım. Bu özel ilacımız bulaşık deterjanı ve benzin. Gördüğünüz gibi direkt çözdü. Bunu fırçayla bu şekilde uygulaya uygulaya tamamen her tarafını temizleyeceğiz.
Temizliği yaptım. Şu kısımları biraz taşlamaya başladım. Şöyle şasideki eski ayakların olduğu yerleri. Burada yağdan kalıplaşmış olan bir yer vardı. Şu anda orası tertemiz oldu. Boyamaya hazır. Bloğun rengini değiştirmeyi düşünüyordum. Yalnız vazgeçtim. Griye çevirmem çok zor olacak. O yüzden bloğu siyah olarak boyayacağım tekrar. Şasiyi de şu füme rengi olduğu gibi koruyacağım. Yani tekrar aynı renkten boya hazırlayıp şasiyi fümeye boyayacağım. Bu arada şöyle bir far buldum. Neyden kaldığını hatırlamıyorum. Eski bir far. Orijinal bir şey değil. Yani Çin malı. Şimdi geçici, hani istediğim görüntüyü bir denemek için bunu takacağım. Bakalım nasıl görünecek. Şimdi yuvarlak farın montajını yaptım. Çamurluğu emanetin üstüne koydum. Depoyu, seleyi ve arka çamurluğu da öyle. Yani kabaca şöyle şeklini bir görelim dedim. Buradan sonra artık temizlik, boya ve toparlama işlemleri geliyor. Tabii eksik parçalarım var. Kargoda olanlar gelmesini bekliyorum. Onlar geldiğinde hızlı bir şekilde toplayacağım. Büyük ihtimalle önümüzdeki hafta sonuna kadar çıkarmış olacağım. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.